Selamünaleyküm. Temurlarısı Fatih Mehmet Temur Usta YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi Serkan kardeşimin evine geldik. Su yenge aradı. Dedi ki Serkan evde su patlamış. Ramazan'ın son günü. Serkan arkadaşım dedim ki bir gariban var, gidelim. Şu suyu patlamış yapalım dedim. Eve gideriz. Arabayla beni bıraktı. Dedi ki yok dedi, ben de rahatsızım. Ben de yarın işe gideceğim 6'da. İşe gidecekti. Allah'ın işi ki yenge aradı. Dedi ki Serkan evde su patladı. Serkan gitmediydi. Mecbur kaldı şimdi. Kendi evinde aynı su patlamış. <laughs> Ondan sonra Serkan şimdi aradık aradık baktık. Yine bir nokta atışı. Su hole vurmuş. Şu dışarıyı da çek Serkan. Arkadaşlar bak burayı görürseniz burada su yenge dedi ki süpürgelik ıslanmış dedi. Buradan da yerden de borular geçiyor. 20 sene önce ben çekmiştim bu boruları. Dedim ki oradan değildir bu. Bir bakalım süpürgeli bir kaldıralım. Süpürgelik tüm ıslak. Çivilerini eşittim. Bir haftadır kaçırıyormuş. Damla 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 derken bu çoğalmış. Şimdi geldik. Buradan bir baktık. Geldik. Tam isabet nokta atışı. Kaçak makinasız, hiçbir şeysiz bir fayansla işi bitirdik. Makine ne kullanmadık kesinlikle. Kullandık mı Serkan?
Yok, hayır ustacığım.
Heh. Serkan da benim arkadaşım, hem kardeşim. Tanıyanlar bizim çevreden herkes bilir. Yani ne yaparsan yap Serkan 6'da işe gidemiyor. <laughs> İşe gidecekti. Saat 11'de yatar bu. Yatamadı maalesef. Şimdi biz de ne yapalım? Kırdık. Hem orayı yaptık. Şimdi buraya geldi sıra. O da belediyede çocuk denetleyici. Hallettik onunkini. Şimdi Serkan'ınkini hallediyoruz. Yani su kaçağında bir numara Fatih Mehmet Temur Usta.